Evet arkadaşlar, bugün yeni bir oyundayız. Alchemist Adventure. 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 Ben bunu normalde bunu bayağı önce oynamıştım. Zaten bak burada ilk kaydım belli oluyor. iki bin yirmi üçten bahsediyoruz. Bayağı eski yani. Ee, o yüzden buna tekrardan başlayayım dedim. Bazı yerlerde güzel olduğunu da hatırladım bir anda. Niye yarım bıraktığımı da hatırlamıyorum. Belki o lanet Valorant yüzündendir. Emin değilim.
Tamam tamam. İnandım inandım.
Simyacılar bilimin ustalarıdır. Geniş bilgi dağarcıkları onların sadece maddeyi altına çevirmeleri sağlamaz, aynı zamanda savaş meydanında egemenlik kurmalarını sağlar. Organik olmayan bedenlere can verirler ve hatta ölümsüzlüğe erişirler. Eylemleri efsanevidir. Sent yakıtasında iyi bir, iyi bir. İnsanların en iyileri kendilerini temsil eden adamaçlı tutku, akıl ve bilgi üst sınırlardayken kendi hayalleri, korkuları, kibirleriyle bozularak güçlerine karşı koyamayacak milyonların hayatlarını şekillendirirler nokta. Evet. Eğer bir simyacı ile karşılaşırsan kaç. Ama bir bordo bereliyle karşılaşırsan kaçmana gerek yok, o seni bulacak. Nice. Tamam, bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Hatırlayalım. Hat o, o ne lan? Tüp şişe. Enter. O neymiş lan? Eğer bir simyacısın ve kitap iksir tarifleri oluşturmanı sağlayan temel araç. Ne, neyle yapıyoruz onu? doksan sekize niye düşmedi peki? Basılı tutarsan ne oluyor? Oo, bu çok iyiymiş ya. Dur bakayım bir. Bir dakika, şöyle bir sıkıntı var baba. Benim e, fare hassasiyetini halletmem gerekiyor. Options nerede? Options, options. Açtık mı lan? Bam! Topla. Aşağı gitti lan. Bunları nasıl alacağım lan geriye? Ha? Tamam, anladık bu oyunu. Alanın hepsini bir keşfedelim bakalım. Neymiş ne değilmiş bir bakalım bir. Bununla yürünüyor. Sen bir simyacısın ve iksir yapmak senin işin. İlk adım iksirin türünü seçmektir. Bomba, tonik veya kılıç yağı. Kılıç yağı dedi büyük ihtimal şeydir değil mi arkadaşlar? Kılıca sürüyoruzdur. Amına. Bombalar düşmandan aklından gelen tonikler yol ödüller veriyordu. Kılıç yağları yakın dövüşleri trak olduğu için yalnızca bomba yapmaymış. Ee, anılarımız var herhalde. Onları hatırlamıyorum. Aşağı.
That was close.
Kanka ben oradan çıkacaktım belki. Niye öyle oldu peki?
Amına koydum seni. Gördün mü? Ne oldu lan? Simya bilgi düzeyini arttırır. Artık iki yan etki üretebilirsin. Ha bir dakika. Ee, bir dakika. Mevcut puanım yok ki. Hmm, çok değişik işler var ya bu oyunda. Oğlum çok geniş bir oyun bu ya. Aa bak bunlar gelmiş. O zaman mesela ben F demir koysam, buraya sararcı koysam ne olur? Ne oluyor? Oğlum dur la. Dur la. Ay, ateş koy. Bir şey denemek istiyorum. Heh gel. F demir. Buraya da sarsıcı. Çok acayip işler oluyor ya. Neyse bunları yok de. Yok de. Yok de. Yok de. Tamam. Hatta buna da yok da ama. Ah güzel kadın. Simyacılık işleriyle nerelere düştün böyle? Yoksa benim olabilirdin. Şimdi ise aynı kepaze gibisin.
Maybe I can break it somehow.
Kırarsın kanka, sıkıntı yok. Dur. Aa sonunda yakın dövüş silahını bulduk. Ne oldu lan? Ne yaptık lan daha demin biz? Şekilli şukullu bir şey yaptım ben. Oğlum sizi öldürürüm ha. Topla topla topla.
I'm so dizzy. I think I'm going to faint.
Şunu dönüyor, sayın bayılacağım. Sen de bir kendini kaybediyorsun. Bir güçsüz müsün? Azıcık protein ye ya. Şu örümcek bacağını kopart ye ya. Kıramıyorsan yakmayı ateşle ile veya itmeyi havayla dene ha. Var ya bok yedik ha. Bu oyun çok zeka gerektiren bir oyun. <laughs> Neyse ki. <laughs>
This view is amazing.
Çok zekiyim. Ne muhteşem bir manzara.
I cannot believe we escaped safely.
Güvenle kaçabildiğimize inanamıyorum. Ben inanamıyorum. Sendeki bu zeka varken bırakın.
Our family is finally safe from the Seven's influence.
Ailemin sonunda yedilerin tesirlerinden kurtuldu. Ümerim, ümerim.
Our mistakes have put you in danger.
Hatamız seni tehlikeye attı. Pan kim? Şu şey tanrısı mı?
What's this?
Bu ne?
Seth, take Pan out of here! I'm going to...
Pan kim oğlum?
Ah! Ah! It can't be.
Olamaz. Bu yaratık. Göz mü lan o?
This creature is... <gasps> Pan?
Hanset neredesiniz? Ne yapacağım? Ne yapacağım lan? La bir yardım edin lan! E, bok yedik.
Pan.
Geçmek için niye geçeyim ya? İzliyoruz işte. Tamam.
Ouch. My head hurts.
Kafam acıdı. Benim de.
Ah! Stay away from me, ugly creature!
Sakin ol.
You mean no harm?
Çok değişik bir yaratıksın sen. Acayip bir tipin var senin ya.
Do you have a name?
Katil gibi bir şeysin ya.
Do you know where we are?
Geçen gün film izledim.
No?
Perilerin aslında kötü olduğunu gösteriyordu.
Can you speak? I think I know the answer.
Ama kötü olmalarının nedeni de yine biz insanlardık.
Well, thanks, I guess.
Onlara benziyor. Onlar daha uzun tabii, o ayrı. Neyse.
Okay, I need to find someone who can help.
Hadi bakalım. Ee, ne yapıyoruz kanka? Oo, sen benim evcil hayvanım oldun o zaman. Tamam. Seni bir yakmamız lazım.
Plant isn't affected by this.
Sarmaşıksın sen. Oo, çok iyisin. Orayı yaktık. Ateş iksiri ağacı gövdesini yakabilir. Yeterli malzeme olmadığını kontrol et. Hızlı şunu bir vuralım biz. Hani bunlara vuruluyordu ama ne oldu? Orası da yanmıyor. Tamam. Demek ki yanmaması gerekiyor. Bu oyunda boss var mı? Ne oluyor lan? Maya dünya genelinde silah veya zırh gibi teçhizatlar bulacak. Doğru şemaya sahip olduğun sürece kitabı kullanırken ekipmanlarını geliştirebilir, hatta yeni ögeler oluşturabilirsin. Her bir öge gere- gerekli malzeme kullanarak en fazla üç kez geliştirilebilir. Başarısızlık ve başarı arasındaki ince çizgi yepyeni bir yepyeni deri çizmelerin olabilir. Ne diyorsun dayı ya? Neyse. Bakacağız.
This place looks abandoned.
Burası terk edilmiş gibi.
What happened here?
Ama önce burada bir dinlenme yapalım kanka. Ya dinlenelim. E S C basına çıkabiliyor muyuz? Erken olmuyor. O da olmadı, o da olmadı. Tamam hadi hareket et. Tamam. Bu ne? Yak lan kapıyı. Yandı vallahi lan. Ağzıma sıçtınız kanka. Ağzına sıçtım köpeğe seni. Niye üstüme atlıyorsun o şekilde? Ben senin üstüne atlıyor muyum? Atlayayım mı ben de ananın üstüne o şekilde? Ölmüyor ha. Bomba da atıyor. Orospu çocuğuna bak. Öldü lan. Oyunun bug'unu bulduk herhalde. Sağlam bug'muş. Babacım. Ama böyle olmaz. Oyun bug'lu. Ne yapacağız şimdi kank? Oyun bug'lu baba. Vallahi oyun bug'lu.
Bunları indirdik. Ben o çanı çalarım kanka. Ama önce şunu bir bakarım kanka. Ne diyor bu? Domuz bilgisi diyor. Ver yazıyı baba. Yetenek puanı mı? Oğlum. Ver lan çanı. Nerede çan? Amına koyarım o çanı. Bayıldım. Kalk. Ağzıma sıçtınız kanka. Ağzıma sıçtınız kanka. Sıçtım ağzınıza aslında ben size. Amına koydum kanka. İçinden geçtim kanka. Ben o çanı çalarım. Ananı sikerim demedim ben size. Oğlum hızlı düşüneceksiniz. Bak orada bombayı gördüm. Patlattım. Hepsini toplayacağım, patlatacaksın kanka. Mevzu bu. Şu yerdeki ne? Ateş atalım üstüne. Baya baya bir şeyler buldum ya. Zenginiz babacığım. Ah. Yardım edecek birini bul diyor. Bu mu? Merhaba acaba. Lütfen Pepe'ye zarar verme. Hep insanlar Pepe'nin canını acıtır. Pepe iyi. Sen şey gibi lan, bu Harry Potter'da vardı ya bir tane. Amına koyayım neydi onun adı ya? Dobby, Dobby. Ben sana Pepe demeyeceğim, Dobby diyeceğim. Sen Dobby misin? Ben burada ne yapıyorsun? Diğer insanlar nerede? Burada ne yapıyorsun? Ben hiç Pepe bur Dobby burada ne yapıyorsun? Şey, parlak şeyler topluyorum. Metal mi topluyorsun? Metal evet. Dobby'ye yardım edebilirsin. Eğlenceli. Sana ne lazım? Bana metal lazım çok. Ne tür metal lazım? Demir. Bir de turuncudan. Bakır yani. Bakır mı? Ne kadar? Taşıyabileceğin kadar. Teşekkür ederim. Seni bekliyor ben. Seni bekliyor ben. Manyak. O ne lan? Evet, yeni bir şey bulduk. Ee, ve bu bize büyük ihtimal anılara götürecek.
I guess I've never been this far from home.
Neden hiç bu kadar uzaklaşmamıştım? Yüreğim pırpır ediyor.
I have butterflies in my stomach. Easy, Mia.
Sakin olmaya, odaklan, bilgisayar görevimi mahvedemem.
Stay focused. I can't screw up my first field mission.
Konuşamıyorum ben de.
If my theory is right, I'll be able to reproduce nerve endings in a homunculus body.
Teorim doğruysa bir homunculus'un bedeninde sinir uçları üretebileceğim. Hissedecek sadece şu nadir varlıklardan birini bulmalıyım.
It will be able to feel. I just need to find those rare...
Sen ne yapmıyorsun?
Whoa!
Şu robotlar güneyde ne yapıyorlar?
Those mechs to be so far to the south.
Bize saldırıyorlar. Bu savaş ilanıdır.
They're attacking us. This is an act of war.
Aa.
Ugh. The guards in that tower won't hold out much longer.
Kuledeki muhafızlar çok daha fazla dayanamazlar. Onlara yardım etmeliyim.
I must help them. Shit, that was close.
Çok yakındı.
Ugh. The inn is on fire.
Ah, han yanıyor. İçeride insanlar var.
There are people inside. What should I do?
Ne yapacağım? İksiri de yapamam. Zaman geçiyor.
I can't do both.
Hadi Maya, karar vermeliyim. Şimdi Maya hadi.
I'm wasting time. Come on, Mia. I must decide. The war! I remember it now.
Evet, hatırladık arkadaşlar.
Maybe everyone is safe behind the city walls. It's not far from I must get there.
Belki de Isur şehrine git. Tamam. Gidelim kanka. Tamam. Hmm. Bizim yeni bir element bulmamız gerekiyor kanka. Onu ne yapacağız peki? Bana onu da bir söyleyin. Yeni bir element bulmamız gerekiyor. Bak mesela bir sürü element var dediniz bana. Bir dakika kanka. Bir dakika bekler misin be? Bir dakika bekler misin kanka, bir dakika. Üçe gelsene bir dakika. Oğlum yok ki. Yok ki kanka, yok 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 yok. Bu ne? Kanka bunları kapat bir. Yok de. Yok de. Heh. Tamam, böyle kalsın ama ama oğlum, ateş haricinde bir şey yok ki ya. Ateş haricinde bir şey yok. O ne lan? Zındık mı o? Ha, okey. Yeni homunculus şapkası var. Vay. Vay baban kemüne. Bunları da aldık mı? İnsanlar için külfet demektir ama güçlerini ve zenginlikleri şehrin ticari başarısı ile bağlantılarını bilmelerinin yanı sıra insanlar kendi hallerine bıraktıklarından dolayı genelde çok da karışmazlar. Kölelik konusunda bile burunlarını sokmazlar. Zira Isur'da kölelik gönüllü yapıldığı için bir nevi borç ödeme yöntemi oluşmuştur. Dur! Kanka gitti. Heh. Yüzyıllar boyunca yedilerin gücünü aşırmış kıta boyunca sualları koymuşlar. Başarıya giden yolda bir grubun kendine has bir yöntemi vardır. Ancak sadece tek ortak kuralları vardır. Grubun zayıflık sürecine girişini baştan lider ölümü hakkındaki haberlerin diğer gruplar tarafından öğrenilmesini engellemek. Bu durumda en hızlı ve en şüphe çekmeyen yoldan bir lider bulmaya çalışırlar. Hmm. Neyse. Ha, e ben buraya girersem çıkamam ki oradan. Çıkamam ki. Oyun takılı kalır vallahi bak. Vallahi takılı kalır bak oyun. Ben biliyorum. Oraya da ateşle mi yapmamız lazım?
Şöyle etrafa bir bakabilir miyiz? Ne var ne yok diye. Sonra hareket edelim. Biraz dikkatli oynayalım. Babacım bu oyunları dikkatli oynayacaksın ya. Aptal aptal oynamayacaksın ya. Tamam bir bok yok. Bal kabağını kır, bal kabağını kır. Bunu kır. Tamam. Şimdi bak ben sana ateş yollayacağım. Sen açılacaksın, tamam mı? Hadi bakalım. Niye yanmadın lan sen? Ha? Yandı.
A fire did that.
Bak geliyorum ha.
How convenient.
Bak geliyorum, sonra ağlamak yok ha. Nasıl zıplamak yok bu oyunda ya? Baba zıplamak amanım.
I have a bad feeling about this.
Benim de içimde kötü bir his var. Kanks, Yutama Shanks. Burada dinlenelim. Burada dinleniyoruz. Yani büyük ihtimal kaydediliyor. Evet, kaydettik. Çok zeki, çok atik, çok çeviyim ya. Tamam şimdi. Bunu atladık. Bunu vurduk. Bunu vurduk. Vurduk. Amına koyduk. Bombaları patlatma. Büyük ihtimal. Ananı sikeyim seni. Selamünaleyküm lan. Oğlum siz nereden çıkıyorsunuz? Amına koyayım lan. Ee? Can dolduruyor piçe bak. Amına koyayım kendimi de yaktım ya. İnanılmazam ya. Sık lan. Öldüm vallahi öldüm ya. Vallahi öldüm ya. Ölmedik. Hah. Boss'u hallettik. Herhalde bu boss'tu. Anlaşılacağı üzere. Okey. Boss'u yendik. Boss öldü. Oh. Önce burayı bir Önce burayı bir keşfedelim. Ne var ne yok bakalım. Baragaloga. Oo, öldüm. Aman Allah'ım öldüm. Sıçtık. Boss'u tekrar öldüreceğiz değil mi? <laughs> Bakayım.
Patronu da ateşledim. Koydum. İkinci defa boss'u öldürüyorum. Niye çıktık ha? Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere burada kıyım gerçekleştirdik ikinci defada. Çünkü yetmedi. Bir kere domuzu öldürmemiz yetmedi. Çünkü içimde kaldı. Dedim ki bence bir kere daha öldürmeliyiz. Kesinlikle ondan dolayı. Oh. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. En son kaydımızı yaptık. Her şeyimizi yaptık. Ee, umarım bu seriyi beğenirsiniz. Cyberpunk'ın yanında bunu da yükleyeceğim. İkisini de aynı zamanda götürmeyi planlıyorum. Umarım destek olursunuz. Beğeninizi, yorumunuzu, e, aboneliğinizi bekliyorum. Öptüm.